Aramak eşyanın en kötü yeridir bu bıçak başka. Ruhumu kestim, ruhumu kestim bir zaman biçimidir esna. Siyah huylu adamlar var bir dünyada. Bak sen sustukça kalbime kaçıyor sesim. Bak kendimin devamı değilim ben. Yüzümün devamı değil gövdem. Yazık ki terbiye eşeğe mahsus insan unutkan. Eskinin eski kıymetiyle utan dedim. Utan ve güle kırmızı davran. Eski seslerin aşkıyla ilgilendiğim o vakit, elimde alnın, elimde ağız tadın, elimde seni sevme tehlikesi geçirdim diye bir ilan. Güle sabır et, sabra bıçakla katlan. Başka hayal girince aşkın girmediği evlere, kapının sesine inanmak feci. Biz demek korkunç, zaman yok, esna yalan.